Yazılı basına dönüyoruz. Gazete manşetlerinde Fenerbahçe ve Galatasaray için haberlere bakacağız. Biliyorsunuz artık 6. haftada dev mücadelede bu iki takım karşı karşıya gelecek. Güzel bir derbi bizleri bekliyor. Tabii hemen şimdiden haftanın başından beri konuştuğumuz derbi mücadelesine dair haberlerde, manşetlerde var. Foto maçla başlayalım o halde. Galatasaray'ın sayfası burası. Mekanın sahibi başlığı kullanılmış dünkü mücadeleyle ilgili. 5'te 5 yapan Aslan Kadıköy'e liderlik koltuğunda gidiyor. Cimbom erteleme maçında Gaziantep'i Barış, Yunus ve Batshuayi ile parçaladı. Gözler cumartesi günü Kadıköy'de oynanacak Fenerbahçe derbisine çevrildi. Kazanmak için gidiyoruz. Kadıköy'e son 2 senedir olduğu gibi yine kazanmak için gideceğiz. Derbide hakem konuşulmasın diyor. Okan Buruk'un maç öncesi, Fenerbahçe maçı öncesi verdiği mesaj bu şekilde. Mertens iş başında Adana Demir ve Çaykur Rize maçlarında gol atan Yıldız dünü de boş geçmedi. Barış Alper'in golünde asist yapmayı başardı. Zeki Uzundurukan'ın bir köşe yazısı var. Kısaca bir bakalım buna. Koltuk takımı başlığıyla. Galatasaray ilk yarıda oynadığı talip gücü yüksek futbolla Gaziantep Futbol Kulübü karşısında sonuca gitmeyi bildi. Okan Buruk belli ki hafta sonunda oynayacakları Fenerbahçe derbisini düşünerek ikinci yarı için oyuncularınıza kendinizi yormayın enerjinizi de derbiye saklayın talimatını vermiş. Çünkü ilk yarıda muazzam bir oyun iştahıyla oynayan bir Galatasaray vardı sahada. İkinci yarıda ise oyunun temposunu düşüren bir Okan Buruk takımı vardı sahada diyor Zeki Uzundurukan. Fanatik'in 5. sayfasına bakalım. Osayi Samuel koşulara başladı. Süper Lig'e verilen milli takım arasında gerçekleşen antrenmanda sakatlanan Osayi Samuel bu süre zarfında forma giyememişti. Sağlık ekibiyle yoğun bir tedavi sürecinden geçen Osayi beklenenden daha kısa sürede iyileşme sürecine girdi ve koşulara başladı. Stoper Djiku bir adım önde. Sakatlığı bulunan Djiku'nun yerine Kasımpaşa maçına ilk 11'de forma giyen ve son derece başarılı bir performans ortaya koyan Rodrigo Becao teknik direktör Mourinho'nun gözüne girmeyi başarmıştı. Ancak Mourinho'nun savunmada Çağlar'la birlikte en güvendiği isim olan ve idmanlara başlayan Djiku'yu derbiyle birlikte yeniden 11'e koyacağı da söyleniyor. Sarı lacivertlilerde dev derbinin hazırlıkları resmen başladı. Herkes formayı kapma peşinde. Kasımpaşa galibiyeti sonrası Fenerbahçe bir günlük iznin ardından Galatasaray mesaisine start verdi. Futbolcular daha şimdiden Jose Mourinho'nun gözüne girmek ve ilk 11'de formayı kapmak adına son derece hırslı bir antrenman gerçekleştirdi. Fenerbahçe'yi seviyorum. Brighton'a transfer olan Ferdi Kadıoğlu Euro sonrası büyük bir lige adım atmanın zamanı gelmişti. Fenerbahçe'de başardıklarımdan dolayı çok mutluyum. Kulübüm gerçekten çok seviyorum ve orada unutulmaz bir 6 yıl geçirdim diyor.
Sabah gazetesine bakalım. Kadıköy'e lider geliyorum. Aslan ligde cumartesi günü Fenerbahçe deplasmanına çıkacak. Dünkü maçtan da yine beraberlik, düzeltiyorum galibiyet alarak motivasyonunu da yüksekte tutmayı başarmış oldu. Provokasyona kapılmayın. Okan Buruk'un açıklamaları yine Mehmet Özcan'ın haberinde başlık olarak karşımıza çıkıyor. Hürriyet gazetesiyle devam edelim. Fenerbahçe'nin başarısıyla kıvanç duyuyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sarı Lacivertlerin başkanı ve yönetimini Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, diğer kulüplerimiz gibi Fenerbahçe'mizi de her ihtiyacında destekledik. Fenerbahçe'nin başarılarıyla daima gururlandık, sevindik. İnşallah bundan sonra da Fenerbahçe göğsümüzü kabartacak, kazandığı başarılarla bayrağımızı dalgalandırmaya da devam edecektir dedi. Son gazete Milliyet olacak. 5'i bir yerde Galatasaray erteleme maçında Gaziantep'i de rahat geçti. 5 maçta 5 galibiyet çıkararak puan farkıyla liderliğe yükseldi. Barış Alper'le perdeyi açan Cimbom Yunus Akgün'le ikiledi. Batshuayi Aslan'ın gollerini bitirdi. 81'de konuk takımdan Furkan orta sahadan attığı golle 90 dakikayı da süsleyen golü kaydetti. Okan Buruk Fatih Terim'e ortak. Galatasaray Teknik Direktörü Buruk Süper Lig tarihinde Sarı Kırmızıların başında bir sezona 5'te 5 yaparak başlayan ikinci Türk teknik direktör oldu. 1998-99 sezonunda Fatih Terim de 5'te 5 ile başlamıştı.